Merhaba canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Salonuma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız sizler gibi bizler de bu çektiğim video İzmir depreminden sonra oldu. Tabii ki kalbimiz, ruhumuz hep onlarla. Hepsine çok geçmiş olsun diyoruz. Güzel İzmir'imize, göçük altında kalanlara acil şifalar, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları kaynağa geri döndü, ışıkları bol olsun, devirleri daim olsun inşallah diyorum. En azından bu şekilde kendimizi teselli ediyoruz. Yani anneler var, evlatlar var. Bu EBA sürecinden dolayısıyla evde olduğu için çok fazla çocuklar var. Öyle olunca yani çoğunlukla çocuk çıkmasının sebebi de muhtemelen o şekilde. Rabbim yar ve yardımcıları olsun diyorum. Yani duygularımızı bu şekilde ifade ediyoruz. Açılışımı da bu şekilde yaptım. Biz de Kumrukaz Marmara bölgesine ait bir nokta. Burası da Marmara depremine geçeceği fay hattı üzerinde oluyor. Yani biliyoruz bir şey olacağını. Marmara saati dakikası geldiğinde yaşadık. Geçen sene falan da yani çok hissettik depremleri falan. Ama işte bireysel olarak çok fazla bir şey yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Oturduğumuz evimiz aynı hani. Rabbim korusun diyoruz. Zaten depremler öldürmez, binalar öldürür diyoruz ya. Öyle olunca bazen işte söz bitiyor yani. Çok fazla diyecek çok fazla şey var ama bazen susuyoruz, diyemiyoruz. Yani yine de Rabbim korusun diyorum. Herkesi olmuş, olmamış, olacak diğer afetlerden, durumlardan Rabbim korusun diye niyet ediyoruz. Bunu yapıyoruz yani. Varsa da vatandaş olarak yapabileceğim bir şey inşallah yapıyoruzdur. Durumlar böyle. Eminim sizde de durumlar böyledir. Konuya siz de aynı şekilde aynı hassasiyette baktığınız için. Hayat devam ediyor. Yani acımızı da yaşadık, yaşıyoruz da, hissediyoruz da. Öyle olunca hem bir vlogumu buradan başlatmak istedim. Hem bir sizinle böyle hem hal hatır edelim dedim. Durumlar bu şekilde. Bugünkü ekranıma yansıyacak olanlar bir yerlere gideceğim. Dayımlar yakın bir zamanda bize yakın oturuyorlar böyle. Bahçelerinde gözleme yapacaklardı. Aradılar. Birkaç aynı binadaki sadece kendi kişileri. Kimsesi yok yabancı olarak. Lokma yapıyoruz Kezibancığım. Semaverde çay yapacağız. Katmer yapacağız. Gel dediler. Şimdi sizi de yanıma alacağım. Sizinle beraber gideceğiz oraya. Öyle olunca ekranıma neler yansıyacak çok fazla ben de bilmiyorum. Göreceğim sizinle beraber. Buradan başlattım. Açılışımı buradan yaptım. Gördüğünüz gibi havada soğudu. Sizin orada nasıl bilmiyorum ama burada bayağı biz kışlıkları falan giydik. Evin içerisinde kışlıklarlayız. Yani böyle kalın kalın artık karşınıza çıkacağız muhtemelen. Bizdeki durumlar bu şekilde. Şimdi ekranımı burada kapatıyorum. Orada tekrar açacağım. Bakalım ne şekilde açacağım. Yani hayat devam ediyor. Gördüğünüz gibi yani orada kalmıyoruz yani. Bir şekilde akıyor.
Öyle yani durumlar böyle bu şekilde. Şimdi sizi de alıyorum yanıma. Oraya geçiyoruz. Orada nasıl olacak? Nasıl akacak ekran hep beraber göreceğiz.
Bizim soyumuz bizim onların ha.
Tamam, Uğur gelsin mi aşağı?
Senin ne suyun var?
İpeğine.
Hatunları çekeyim size biraz.
Onlardan
Bereketli olsun hatunlar.
Sağ ol canım, teşekkürler.
Kendiniz izlersiniz artık.
Sağ ol canım, sağ ol.
Katmer yapıyorlar, gözleme yapıyorlar. Bunlar profesyonel, benim gibi değil. Ben kör topal amatör işi yapıyorum ama bunlar maşallah baksanıza yani. Olayı çözmüşler. Tabii yıllardır yapa yapa.
Sen de güzel yap.
Çek bak.
Yok alıyorum yengem, sıkıntı yok.
Yok, yok, yok.
Dayıcığım seni de çekeyim, sen kusur kalma.
Yok, beni çekme canım.
Bu yakışıklı da benim dayım oluyor. Artık bizim aile fertlerinin hepsini tanıyacaksınız sırayla. <laughs> Evet çok güzel dayımın rokalarını size göstereyim.
Şimdi
Rokası, kıvırcığı şu şekilde. Dayı arkadakiler ne? Yeşil olan çiçek mi onlar?
yok, onlar nifik.
Nifik. Ha. Onu herkes bilmez de bilen bilir.
Evet. Buyur.
Hı. Şu şekilde biberleri de burada, süs biberleri. Dayı acıyı sevmiyorsun ama biberi de bahçeden eksik etmiyorsun biliyor musun?
Turşuya koyuyoruz ama turşuya lazım oluyor.
Ha turşu yapıyorsun.
Evet.
Ha çok güzelmiş.
Turşuyu da yaptık.
Rokası çok güzel var ya. Ben biraz yolayım giderken Metin'e dayı ya.
Evet. Tamam, topla topla yavrum.
Bunun evinde mi duruyordu?
Seviyor, Metin'e götür giderken.
He.
He he çok seviyor.
Şeyler yapıyoruz.
Dayıcam burada.
Orada duramaz ki, burayı seviyordu. Duruyor.
Getiremiyoruz ki annemi mi?
He.
O Yeni Bosna'dan ayrılmıyor canım kızlarının yanından.
Yani hepsi oluyor.
Ananı diyorum şey, anam gün arkadaşımız.
Şey, motoru şeydik.
He he evet abla da şey.
He.
Annem Yeni Bosna'dan ayrılmıyor maalesef. Kızlarının yanında şu şekilde.
Karalahana.
Bitti şeyden dolayı her şey de bitti. Koronadan dolayı.
Ay ne güzel lahanaları dikmiş ama filiz filiz daha çıkmamış.
Yani şeyle de olmasa yani birbirimize.
Çok güzel şu şekilde.
İşte lahmacun lahmacun yiyorduk. <laughs> Bir araya geliyorduk heykelimizi.
Hafta sonu gezmesi yaparsınız gene, problem değil.
He?
Anneme söylerim, senin kankiler seni özlemiş, lahmacun partisi yapın derim.
He. Aa,
Bunun için sadece güne gitmeniz gerekmiyor canım. Sosyalleşip buluşabilirsiniz.
aha bu şeyin yüzünden toplanamıyor ki yavrum.
Biter canım inşallah, pandemi bittiği zaman gene eski şeylerinizi yaparsınız yani.
He. İnşallah.
Sosyalleşme programınızı yaparsınız.
Aynen.
Yenge maşallah katmerlerin göz göz oluyor. Çok güzel pişiyor. Demek ki şeyiniz çok güzel pişiriyor sacınız.
Evet.
Değil mi? Çok güzel göz göz olmuş.
Ama doğru.
Pişmiş hallerini de size şu şekilde göstereyim.
Katlanmış.
Şöyle mis gibi haşhaşlı. En sevdiğim. Burada da haşhaşına ceviz mi kattın dayı?
Cevizli.
Evet.
Ayrı ayrı cevizli de var. Haşhaşlı da var.
He.
Sarı başka şey.
Tabii malzeme bol, çok güzel olmuş gerçekten şu şekilde. Maşallah, ellerine sağlık. Burada da gözlemeli olan çökelikli, patatesli değil mi yenge?
Evet. Kıymalı.
Kıymalı, mis gibi çok güzel gözüküyor ya.
Niye şey oldu? Hah, ver bacım.
Hı. Biraz sonra bir de semaver demleyeyim.
Ha, közde değil mi dayı?
Hı, evet.
Közde bir de mis gibi semaver. Şimdi sizi özendirmiş gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Şu anki ekranımıza bu yansıyor yani.
Ha.
Biraz sonra misafirlerimize ikram edeceğiz.
Evet.
Şu benim telefonu verelim. Cemile de açmıyor telefonu.
Heh.
Geldi miydi abi?
Geldi.
Fidanın numarası yok.
Yok.
Ha.
Hem bu arada bakarken ben de tüyo kapıyorum. Nasıl açıyorlar, pratiği nedir? Kendimi de şey yapıyorum. Kurs almış gibi hissettim şimdi. Ablanın da kapağı güzelmiş ha.
He.
Kapağı güzelmiş.
Hı.
Dayı semaver çıktı ortaya.
Evet. Semaveri demleyeceğim şimdi.
Cemile. Ne diyor? Evde misin? Masayı da koy.
Uzun masayı da onun üstüne koyarım.
Yardım edeyim dayı, gel beraber yapalım.
Yok sen biraz sonra.
Uğur gel şimdi.
Uğur gelecek.
Sen ha şuradan iki çokaluklardan şeyden koy.
Tam Uğur gelsin, onları bir gönderdikten sonra burayı şey yapalım.
Katmer.
Aynı senin dediğin gibi katmere gerek yoktu, anca yetecek herhalde. Malzeme çok.
Dedim ya malzeme çok değil.
Malzeme çok.
Çok dedim ya.
Ben sana diyorum.
Daha kıymalı da duruyor.
Dayım ne güzel patatesleri, soğanları sermiş.
Ha evet.
Bizimkiler üst üste vallahi. Balkona koyuyorum, kedi geliyor dayı ya.
Ama çuvalın açıyor. Ne yapacak ki patates soğan?
Vallahi ben her gün balkon yıkıyorum. Patates soğan zaten benim suyumdan çürür de. O yüzden sen yukarı koydun.
Yok yok. Onu açacağım. Soğanı açacağım. Patates değil de.
Ama nereye açacaksın?
Bir karton veya bir şeyin üstüne aç. Üstüne kapat olmazsa.
Neresi yıkıyorum diye balkonu.
Yavrucuğum şey olur. Soğan yeşeriyor.
Evet dayı ya. İki çuval aldık.
Bir tanesi hani kaldırıyor soğanı, kaldırıyor atıyorlar ya.
Ben de diyorum şeyin üstüne sereyim acaba.
Birisi zedelenirse
Hepsini suyuyla.
Nereye aşağı?
o çürütüyor.
Bir de
En
O aşağıda
biz Arif.
aşağı yarım kilo attım ben onun içinden, tamam mı?
daha çabuk çiğlenir.
Bak biz Arif'le aldırdık, 60 lira pahalı diye gittik.
Çekiyor mu çok?
Görüntü orada, sesim burada.
Ha.
60 lira verdik, soğan aldık. Bu defa da o çok pahalı dedik.
Hı.
30 liraya bir çuval daha aldık. Çuvalı yarısı çürüdü. 30 lira olan hiçbir işe yaramıyor.
O direkt getirmişler kurumadan.
Yok, iri yeri böyle tohumuyla alakalıymış o. Sıkı sıkı değil. Gevşek gevşek. Dedik 60 lira pahalı ama hiç çürüğü yok. Kabuğunu soy, yemeğe doğra. Hiç ziyanı yok.
Abi, satarken de kışlık diyerek alacaksın.
Yok yine kışlık. Bunun aynısı işte. Ama biri ince mor bir gibi böyle biraz sıkı. O pahalı olan. Bir de böyle kaba kaba iri iri kışlık böyle sarı. Yani böyle şey kırmızı soğan. Ama yine de şey senin gibi yapayım.
Evet.
Çardak bile olsa dayımın manzarası olmazsa olmaz. Çardağa bile manzara resmi asmış. Kimin dayısı? <laughs> Hatunlar bak manzara eşliğinde yapıyorsunuz ha işlerinizi de ona göre. Doğal manzara yetmiyor. Bir de şey portrenizde falan yani.
Manzaralı yok.
Bu ablalarla biz kuzen oluyoruz. Bu Yüksel ablayla yengem kuzen. Bu abla da bizim komşu köyümüzden gene değil mi abla? Yakın komşu köyümüzden.
Kızıoğlu'ndan.
Kızoğlu ama bilen bilir abla da bilmeyen hani bilmeyebilir. Kızoğlu köyü yakın köyümüzden ama şey burada komşumuz. Size dayıcığımın stoğunu yakaladım. Deposu böyle yengem ellerine sağlık yapmış. Kuşburnu değil mi dayı yukarıdakiler?
Yukarıdaki siyahlar kuşburnu, alttaki domates.
Kuşburnu, domates sosları şu şekilde dolapları istiflemişler. Burada da erik marmelatı, gene domatesin devamı. Bu erikler de komposto değil mi dayı şu koyu olanlar gene?
Evet, evet. Siyah eriklerden topladım.
Siyah erikler, sarı erikler bunların da kompostosunu yapmış.
Şekersiz.
Şekersiz kışın şeker hastaları da tüketebilir değil mi dayı? Çok güzel, ellerinize sağlık.
Tabii, evet, onun için.
Çok güzel olmuş. Şurada tenceresi, tavası.
Fazla açı.
Bu şekilde onların da böyle kovalara tasnif etmiş. Mis gibi ağzı gözü kapaklı bir şekilde onları. Her şey dayımda şeydir böyle. Muntazamdır, simetri bir şekilde ayarlıdır, temizdir, paktır bahçenin ürünlerini. Şu şekilde deposuna zaten her yerini misler gibi siliyor, süpürüyor. Bir sürü dolabı var. Yukarıda, aşağıda bir sürü dolap.
Oo, hoş geldin, hoş geldin. Heh. Şey, Memo. Memo. Ha, gel Muharrem otur. Şunlara veriyor ki.
Merak etsinler çayla ver yesin.
Otur onlara. Ha. Tamam.
Bakın bak.
Mustafa amcana öttün mü?
Uğur götürdü onu. Kim o? Sadık yok. Sadık iştedir. Sadık'a verirsin.
Şey. Bak. Muharrem geç. Şöyle.
Akşam yürüyüşüne çıktık gene biz. Canlarım benim. Metinciğim hayırdır cep telefonun çantandayken tekrar.
Çantamdaymış. Bir daha eve girdik boş boşuna.
Tamam.
Hadi gel.
Biz gece yürüyüşüne çıkalım. Metinciğim işten geldi. Yemeğini yedi, dinlendi. Şimdi gece yürüyüşüne çıkalım.
Ne olur takınca?
Azıcık hava alsan zaten bu sokakta da bir şey olacağını sanmıyorum yani Metin.
Aslında sular takmam gerekiyor.
Aa. Tedbirin de böylesi yani Metin. Hayırdır, arabayla mı yürüyüşe gideceğiz?
Gitmek ister misin?
İstemem canım. Teşekkür ederim.
Almışsın.
Hem sakız çiğneyip hem maske mi çekeceksin ağzına?
Sana cevap vermeyeceğim.
<laughs> Verme zaten. Ne tarafa gideceğiz canım?
Niye yukarı doğru gelmiş dedim.
Sokağımızın lambaları yanıyor.
Kapattık geliyorum.
Tamam canım. Hava serinledi artık. Sivitleri giyme vakti geldi. Sivitlerimizi giyiyoruz. İyi akşamlar canlarım benim. Metin Bey'le gece yürüyüşüne çıktık. Size de şöyle bir sokaktan açılış yapayım dedim. Böyle caddede yürüyoruz. Metin yokken de ben gündüz sokak aralarında gündüz yürüyorum. Metinciğim tenha yerlerden çok hoşlanmıyor. Caddede yürümek istiyor. Maskeni aldın mı canım?
Yok.
Nasıl oluyor iş?
Hiçbir şey olmaz. Ne çanta yedek var gel.
Tamam, bende de var. Verebilirim sana. Yansıyacak ekrana. Kış moduna girdik Metin Bey. Kış geliyor. Kış geldi geliyor derken geldi bile zaten de.
Evet, yavaş olmuş.
Evet. Akşam yürüyüşünden gelirken şöyle çok güzel lor diyebileceğim Giresun'dan geliyormuş bunlar. Çok güzel şöyle beyazcık lor dedi abi. Taze. Kahvaltıyı alayım dedim. Bir miktarını böyle tapır kabıma aldım. Üzerini kapatıp buzdolabına koyacağım. İki tane de böyle çıt çıtlı poşetlerime koydum. Onları da böyle buzdolabı poşetine yerleştireceğim şimdi. Böyle bir tane de soğuk sıkım zeytinyağı aldım. Yıkadıktan sonra tabii masanın üzerine koydum. Sızma diyor, soğuk sıkım diyor. Bu markayı hiç kullanmadım, bilmiyorum. Şimdi sizinle beraber açacağım. Canlarım benim. Ben böyle borcamlarımı aldım. Camlara koyayım zeytinyağını dedim. Ben çok beğendim. Fena değil, gayet güzel. Hani rengi daha da koyu olabilir miydi bilmiyorum ama fena değil. Yani bunları doldurdum zeytinyağımı. Tadına da baktım. Baya baya zeytinyağı tadı geliyor. Böyle işte, bize afiyet olsun tükettiğimiz süreler içerisinde inşallah. Evet canlarım benim, umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.